Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Makrome anahtarlık örmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere ortadaki dilimi tek olan 10 dakikada yapabileceğimiz kolay bir model seçtim. Zorlara doğru hafif hafif ilerleriz. Bu modelin boyu şöyle bir bakalım, 13 santim kadar. Küçük bir model. Bunu çok farklı şekilde de değerlendirebiliriz. Özellikle de bugünlerde tatlı bir heyecan içerisindeysek, düğün gibi, kına gibi, nikah gibi, sünnet gibi şöyle bir kartın kenarına tutturarak sevdiklerimize, davetlilere hediye olarak verebiliriz veya küçük tatlı bir kutunun içerisine de yerleştirerek dostlarımıza doğum gününde, özel günlerinde hediye olarak da sunabiliriz. Artık size kalmış bu. Şimdi ise bu anahtarlık için gerekli olan malzemelerimize bir göz atalım. Çok fazla bir şeye de ihtiyacımız yok aslında. 3 milimetrik pamuklu taranabilir makrome ipi. Tabii ki onu taramak için tarak, örmek için anahtarlık aparatımız, aparatı masaya sabitlemek için bant, iplerimizi kesebilmek için de makasa ihtiyacımız var. Hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde örmeye geçelim. Evet arkadaşlar, ben iplerimi kestim. 3 adet ipim var. 1 metre kadar kestim. Siz 90 santimde kesebilirsiniz. Ben biraz fazla tutuyorum ipimi. Bunun sebebi de sizlere daha rahat anlatabilmem için. Bakın şöyle yukarıdan aşağıya getirip düğüm atıyoruz. Bunu bantlamadan, yani masaya bantlamadan yapıyorum ki burasını böyle sıkı sıkı çekebilelim, açılmasın. İki ucunu birleştiriyoruz ve diğer yuvarlak yeri yukarıdan aşağı alıyoruz. Şöyle rahat göstereyim. Sıkı sıkı çekelim burayı. Masada olduğunda bu kadar sıkı çekemiyoruz. Açılma yapıyor sonra.
Evet, sizin görebileceğiniz şekilde masamın üzerine bir ayarlayıp bandımı takayım. Bakın böyle bir iple anahtarlık aparatımızı tutturalım. Bant daha rahat tutuyor bu sefer. Çok çabuk açılmıyor. Hemen şöyle bantlayalım. Evet. İplerimizi anahtarlık aparatına taktık. Daha sonra masamıza sabitledik. Şimdi örmeye başlayabiliriz. Ortadan iplerimizi 3-3 ayırıyoruz. Daha sonra sağdaki ipimizi en sağdakini alıyoruz. Bu bizim sabit ipimiz olacak. Yani bunu kaybetmeyeceğiz. Diğerleri de onun etrafında düğüm atacak. Şimdi diğer ipimi şöyle alıyorum. Bu bizim sabit ipimiz. Onu elimden bırakmayayım. Karışmasın. Bakın. Alttaki ilk ipi üzerinden attım. İçten alıyorum. Sonra buradaki görüntüyü, yuvarlak görüntüyü kaybetmeden yavaş bir şekilde getirip tam yerine oturttuktan sonra sıkıyorum. Ve tekrar şöyle üçgen. Bakın şuradan şöyle parmağınızla içe doğru yön verebilirsiniz. Alın. Tekrar, yani iki seferde düğüm atıyoruz. Bir attık, bu ikinci düğümümüz. Şimdi tekrar yine bu sabit ipimiz çapraz duruyor. Yani sola doğru duruyor. Asla böyle getirmiyoruz. Daha önce de hatırlatmamızı yapmıştık. Üçgen. Parmağımızla şöyle yaptığımda daha net görüyorsunuzdur. Sıkıştıralım. Tekrar. Bu ikisiyle işimiz bitti ve bu. Sağ taraf bitti. Şöyle onları bir kenara alalım. Şimdi ne yaptık biz? Sağdan içe doğru geldik. Şimdi soldan içe doğru geleceğiz. Yani yukarıda bir üçgen oluşmasını istiyoruz. O yüzden bakın bunu aldım. Bunu da sağa doğru çekiyorum. Bu bizim sabit ipimiz. Diğerini üçgen yapıyorum. Bakın buradan alıyorum.
Hop, yerine getirip orada sıkıştırıyorum. Tekrar üçgen yapıyorum. Alıyorum ve sıkıştırıyorum. Diğeri, bakın bu yine çapraz. Sıkıştırıyorum. Tekrar. Şimdi bu orta açık. Burayı kapatmamız gerekiyor. Bunu buraya mı, bunu buraya mı diye kafanız karışmasın. Şöyle, biz burayı örerek gelmiştik değil mi? Sol taraf. O zaman sol taraf yine sabit. Solumuz sağa sabitleniyordu. Yani hafif sağa çekiyorduk. Sol taraftakini alıyorum. Alttan geçiriyorum. Kaydırarak ortayı birleştiriyorum. Tekrar. Bu sabit, onu bırakmıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ortanın üçgeni bitti. İlk sağdan başlayarak gelmiştik. Daha sonra soldan geldik. Ortada birleştirdik. Tekrar aynı. Bakın. Yine sağdan başlıyoruz. Bu bizim sabit ipimiz. Hafif çapraz çekerek düğümümüzü atıyoruz. Tekrar ikinci düğümümüzü de attık. Bununla işimiz bitti. Diğerini alıyoruz. Bakın bu sabit ipimi bırakmıyorum. Tekrar. Şimdi burayla işimiz bitti. Tekrar sol taraftan devam edelim. İki kez düğümümüzü attık. Bu burada işimiz bitti. Bu yine çapraz, sabit ipimiz çapraz. Diğer ipimiz üzerinden atıyorum. Ve öncekinde yaptığımız gibi.
Yine ortayı tutturacağız. Bu bizim sabit ipimizde. Atıyoruz. Yerleştirdik. Tekrar biraz çekelim. Üçgen yapıp ortayı da bitirdik. Evet, örmeye devam ediyoruz. Sağdaki iplerimizi şöyle bir alalım. Karıştırmayalım. Şimdi soldaki ipimizin içteki ipi alıp bakın şöyle onu sabit ip yaparak sol tarafa doğru çekiyoruz. Diğerini üzerinden geçirerek düğüm atıyoruz. Şimdi diğeri. Bu sabit ipimiz aynı şekilde duruyor. Burayla işimiz bitti. Şimdi diğer taraf. Yine içten alıyoruz ipi. Çapraz. Bu bizim sabit ipimiz olacak. Diğeri, bakın şöyle göstereyim. Üçgen. İçten alıyorum. Tekrar. Bakın bu ipimiz yine böyle çapraz duruyor. İçten aldık. Tekrar. Evet.
Evet, şimdi kenarları şöyle bir alalım. Ortada 4 tane ipimiz var. Bu iki ipin üzerinde bir düğüm işi yapacağız. Önce sağdakini, bakın bu sağdaki ipimizi böyle 4 gibi katlıyoruz. Ama diğer ipimiz bunun üzerinden geçecek. Bakın buradan geçiyor. Daha sonra bunun geçtikten sonra ucunu alıyorum. Buradaki boşluktan çekiyorum. Şimdi tam tersini yapacağız. Soldaki ipimizi 4 gibi katladım. Diğeri bunun üzerinde. Şöyle altından boşluğa çıkartalım. Buraya yerleştirip sıkıştırmak istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi düğümde şekil aldı orada. Şimdi tekrar tek baklava olarak açtık. Şimdi kapatacağız. Bunun için de sağdan yine başlıyoruz. Bu bizim yine sabit ipimiz olsun. Bu da düğüm attığımız ipimiz. Aynı şekilde bu üç ipimizi ördük. Şimdi diğer üç ipimizi öreceğiz. En soldakini aldım. İçe doğru çektim. Diğerini üçgen şekilde yine katlıyoruz. Düğüm atma şeklimiz hep aynı.
Evet, şimdi ortayı birleştireceğiz. En son düğüm attığımız ipimiz buradaydı. O yüzden bu bizim sabit ipimiz oluyor. Diğerini sol taraftan gelen ipi üzerinden attım. Tekrar gördüğünüz gibi. Şimdi bakın bu modelim tek baklava ve altında hiçbir şey yapmadan iplerimi özel bir bağlama tekniğiyle bağladım. Altında taradım, böyle bıraktım. Uzunluğu da 13 santimdi. Bunu ise altına şu üstünde olduğu gibi bir sıra daha gideceğim. Siz isterseniz bu gösterdiğim anahtarlık gibi de bırakabilirsiniz. Hani küçük olmasını istiyorum diye. Hani yapmak istemezseniz bu da sizde bir alternatif olarak, fikir olarak dursun. Şimdi biz bir sıra daha gidelim. Tekrar sağ taraftan başlıyoruz örmeye. Sabit ipimizi en sağdakini yine böyle çapraz olarak aldık. Diğerini üçgen bir şekilde atıyorum ve düğüm atmaya başlıyorum. Sağ tarafta işimiz bitti. Şimdi sol taraftan devam edelim. En soldakini yine alıyoruz. Çapraz bir şekilde sabit ipimiz yapıyoruz. Diğerlerine düğüm atarak indiriyoruz. Yine aynı şekilde en son ördüğümüz ipimiz sabit ipimiz oluyor. Diğerini üçgen bir şekilde geçirerek düğümümüzü atıyoruz.
Ve baklavamızın altını da bitirmiş olduk. Şimdi ise bağlayıp fazlalığımızı kesip tarayacağız. Bunu devam da ettirebiliriz aslında. Yani 2 baklava, 3 baklava şekline de çevirebiliriz ama böyle daha küçük, daha şirin oluyor. Şimdi bağlayalım. Evet arkadaşlar, örmeyi bitirdik. Şimdi ise altına şöyle düğüm atacağım. Ama eğer düğüm atmak istemiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Şöyle açıp üçgen bir şekilde makasla kesip taradıktan sonra böyle bir görüntü elde edebilirsiniz. Ben burada ipi biraz kısa tuttuğum için saçaklarım küçücük oldu. Bizim bu saçaklar yeterlidir 90 santim yaptığınızda. O da güzel olur. Ama bunda ben şöyle bağlama tekniğini göstereceğim. Altında tarayacağım. Şimdi bağlamak için şöyle 30 santim kadar bir ip kestim. Ve ipin ucunu böyle katlıyorum. Daha sonra böyle elime aldım iplerimi. Bu katladığımı ters tutuyorum. Bakın bu kat yeri aşağıya geliyor. Biraz şunu yukarı kaldıralım ki sarmamız kolay olsun. Ve sarmaya başlıyorum. Sıkı sıkı çekelim. Evet. 3 sefer sıkı sıkı ipimi çektim. Daha sonra ucunu buradaki boşluktan geçiriyorum. Buradaki diğer ucu tutarak sıkıştırıyorum. Buradaki ipi keseceğim. Şimdi tarayalım.
Evet arkadaşlar, anahtarlığımızı düğümünü attık, altını taradık ve bitirdik. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Yeni videolarda, yeni projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.